Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Türk Dili Edebiyatı öğretmeni Ayla Yeniçün. Bugün sizinle 12. Sınıf Türk Dili Edebiyatı giriş ünitesini işlemeye devam edeceğiz. Bir önceki dersimizde edebiyat felsefe ilişkisini görmüştük. Edebiyat felsefe ilişkisinde her ikisinin de insan kaynaklı olduğunu, her ikisinin de anlatım aracının dil olduğunu, her edebi eserin bir felsefi altyapısı olduğunu beraber işlemiştik. Bu arada edebi eserlerle felsefi eserler ya da öğretici eserler, metinler arasında ki dil farkından da söz etmiştik. İşte edebi eserlerde kullanılan dil daha sanatlıdır, sözcükler daha mecazlıdır. Ancak bilimsel metinlerde, felsefi metinlerde sözcükler daha gerçek anlamlarda kullanılır. Mecazlı anlatımlara ya da sanatlı anlatımlara gidilmez. Şimdi bu açıklamayı yaptıktan sonra sözcük anlamı konusuna geçiyoruz. Evet sevgili öğrenciler, ilkokuldan beri görüyoruz. Biraz daha ayrıntılı olarak sözcük anlamını göreceğiz. Şimdi öncelikle burada bir sözcüğün tanımı var. Kavram birimidir. Canlı, cansız, soyut, somut bütün varlık ve nesnelerin, bu varlık ve nesnelerle ilgili durumların, niteliklerin dildeki karşılığı diyoruz. Gayet net, güzel bir tanım. Evet, gördüğünüz gibi canlı, cansız, soyut, somut bütün varlık ve nesnelerin, durumların, niteliklerin dildeki karşılığına anlam diyoruz. Bir sözcüğün anlamı kullanımına bağlı olarak değişebilmektedir. Yani sözcükler başka sözcüklerle ilişkilerine, cümle içinde kullanışlarına göre değişik anlamlar kazanabilirler. Bakın burada bir sözcüğü ele almışlar bize. Kol sözcüğünü ele alalım. Şimdi bu sözcük söylendiği zaman aklımıza vücudumuzun bir parçası geliyor. İnsan vücudunda omuz başından parmak uçlarına kadar uzanan bölüm. Ama biz kol sözcüğünü her zaman bu anlamda mı kullanıyoruz? Hayır. Örneğin kolum ağrıyor dediğimiz zaman bu anlamda kullanmıyoruz. Fakat bu anlamda kullanıyoruz. Fakat onun dışında da çok değişik anlamlarda kullanabiliyoruz. Bakın mesela burada şu anlamları görüyoruz. Makinenin kolu arıza yapmış. Şimdi organ ismidir, vücudumuzun bir parçasıdır, gerçek anlamı da budur. Ama burada makinenin kolu arıza yapmış dediğimiz zaman makinenin tutmaya yarayan, tutmak için kullandığımız bölümünden bahsediyoruz. Ağacın kolları neredeyse tüm bahçeye yayılmıştı. Yine burada da kol sözcüğünü dal anlamında kullanmışız. Gördüğünüz gibi cümledeki anlamına göre farklılaşmış. Fazla yaslanınca çekyatın kolu kırılmış. Buradaki çekyatın kolu hani kolçak dediğimiz yer, dayanma yeri. Burada da farklı bir anlam.
Türk Dil Kurumu'nun bilim ve uygulama kolları tarafından yapılmış bu araştırma. Burada bilim ve uygulama kolları dediğimiz zaman branşları, alanları anlamında kullanıyoruz ki burada da farklı bir kullanım söz konusu. Lakin böyle kardan yolların örtüldüğü bu gecede koldan korku yoktu. Burada kol diye bahsedilenin aslında asker olduğunu söyleyelim. Eski dönemlerde kullanılıyor. Evet, gördüğünüz gibi cümledeki kullanımlarına göre oldukça farklı anlamlar kazanmışlar. Yorumladık ama gördüğünüz gibi bir de görelim. Makinelerde tutup çevirmeye, çekmeye yarayan ağaç veya metal parça. Makinenin kolu dediğimizde ağacın dalları, işte karakol, koldan asker, polis, onu kastediyorlar. Evet, şimdi sözcüklerin anlam özelliklerine geleceğiz. Daha doğrusu ayrıntılarına geleceğiz. Birincisi sözcüğün gerçek anlamı. Şimdi gençler, sözcüğün gerçek anlamı deyince ne gelir aklımıza? Bir sözcük söylendiğinde aklımıza gelen ilk anlam gelecek. Dediğim gibi sözcük söylendiğinde aklımıza gelen ilk anlama sözcüğün gerçek anlamı denir. Peki burada aklınıza şöyle bir soru gelebilir mi? Mesela aklımıza gelen ilk anlam kişiden kişiye değişiklik gösterebilir mi? Bu sorunun cevabı son derece net. Hayır, göstermez. Tek bir gerçek anlam vardır. Ama şöyle de düşünebilirsiniz. Mesela ben yüz sözcüğü söylendiği zaman birden fazla sözcük anlam düşünüyorum. Mesela yüz dediğimiz zaman aklımıza surat gelebilir. Yine mesela yüz dediğimizde aklımıza yüzmek eylemi gelebilir. Yüz dediğimizde aklımıza sayı gelebilir. Ha şimdi diyelim ki ben yüz sözcüğünü söyledim. Ahmet dedi ki benim aklıma surat geldi. Mehmet dedi ki ben yüzmek anlamını düşündüm. Ayşe de dedi ki ben de sayıyı düşündüm. Benim tanımda son derece net. Aklıma gelen ilk anlam gerçek anlam demiştim. O zaman bunlardan hangisi gerçek anlam? Tabii ki hepsi çocuklar. Peki bunlar nedir? Bunlar sesteştir. Burada hemen şöyle bir açıklama yapayım. Daha doğrusu açıklamama başka bir açıklama ekleyeyim. Mecaz anlam dediğimiz anlam sadece ve sadece cümlede görünce tanıyacağımız anlamdır. Cümlede görmediğimiz sürece sözcük söylendiğinde benim aklıma mecaz anlam gelmez, gelemez. Onu dediğim gibi cümlede gördüğüm zaman tanıyabiliyorum ancak. Şimdi mesela ben size yüz sözcüğünü söyler söylemez herhangi birinizin aklına utanma geldi mi? Hayır, gelmedi. İlk düşündüğünüz bu olmaz, olamaz. Ama mesela şöyle bir kullanıma bakın. Diyorum ki Sende hiç yüz yokmuş. Sende hiç yüz yokmuş. Bakın burada utanma. Utanma anlamına geldi. Bu mecazdır işte. Ama bu cümleyi kurmadığım sürece siz yüz sözcüğünün utanma anlamına geldiğini en azından öncelik olarak düşünmezsiniz. Evet, yukarıya tekrar dönüyorum gençler. Peki aklıma birden fazla anlam gelirse ne oluyor demiştik. Bunlar sesteştir. Sesteş sözcüklerin hepsini biz gerçek anlam olarak adlandırıyoruz. Yani surat, yüzmek ve sayı. Dolayısıyla tanımda herhangi bir çelişki yok. Yine mesela bakın el sözcüğü. El sözcüğünü söylediğimiz zaman hemen aklımıza ne gelir? Doğal olarak elimiz gelir. Peki başka ne gelir? Bir de yabancı gelir tabii ki. Bunun dışında örneğin ben size el sözcüğünü söyler söylemez aklınıza kez ya da defa gelir mi? Hayır, gelmez. Çoğunuz belki bu anlamı ilk kez duydunuz. Peki dışarıdan üç el silah sesi geldi dediğimde orada ne anlamda kullanmış oluyorum? Kez ya da defa anlamında kullanmış oluyorum. Evet, o mecaz anlam işte. Onu ancak cümlede gördüğünüzde yorumlarsınız. Cümlede görmediğiniz sürece aklınıza gelebilecek bir anlam değildir. Evet, el sözcüğünün iki anlamı var dedik. El sözcüğü bir, vücudumuzun bir parçası. İki, yabancı. Hani el içinde söz verdik, ölmeden olmaz diye bir atasözümüz var el yabancı anlamında. Elim ağrıyor dediğinizde vücudunuzun bir parçası. Bakın ikisi de gerçek anlam. Ama iki el silah sesi duydum dediğiniz zaman el sözcüğü orada kez ya da defa anlamına geliyor ki bu işte kazanılmış bir anlamdır. Sözcüğün gerçek anlamı değildir. Evet, şimdi dediğimi toparlıyorum gençler. Demek ki bir sözcük söylendiğinde onunla ilgili olarak aklıma gelen ilk anlama gerçek anlam diyorum. Gerçek anlam kişiden kişiye değişiklik göstermiyor. Aklıma birden fazla anlam gelirse o birden fazla anlama sesteş diyorum ve elbette ki sesteşlerin hepsi gerçek anlamdır. Ve bir şeyi de unutmuyorum. Mecaz anlam dediğimiz anlam ancak ve ancak cümlede görünce tanıyacağımız anlamdır. Evet, bunu söyledikten sonra buradaki örneğimize bakabiliriz artık. Kurşun ağır bir madendir. Bu cümlede ağır sözcüğü tartıda çok çeken anlamında kullanıldığından gerçek anlamını korumuştur. Evet, eski bir sınav sorusundan alınmış bir cümle. Kurşun ağır bir madendir. Kütlece bir ağırlıktan bahsediyor ki gerçek anlamdır. Şimdi aşağıdaki anlamlara bakalım. Bakın bunların gerçek anlam olmadığını görüyorsunuz. Yine ben aynı şeyi söyleyeceğim deminkini biraz daha pekiştirme adına.
Ağır sözcüğü söyler söylemez ilk aklımıza gelen şeyin tartıda fazla çeken anlamı olduğunu bilelim. Şunlar ancak ve ancak cümlede görünce yorumlayacağınız anlamdır. Mesela çok ağır bir işte çalışıyordu. Şimdi burada ağır sözcüğü nedir? Birlikte bir düşünelim. Çok ağır bir işte çalışıyordu dediğimde yorucu iş demek istiyorum. Böyle ağır bir kıyafet toplantı için uygun değil. Mesela çok ağır giyinmişti filan da deriz. Bakıyoruz. Gösterişli anlamında. Her zaman böyle ağır hareket eder. Bakın bu yavaş anlamına gelir. Sakin anlamına gelir. Çevreye ağır bir koku yayılmıştı. Bu yoğun, kesif diye tanımladığımız bir anlamdır. Keskin, boğucu. Duruşundan ağır biri olduğu belli oluyor. Ağırbaşlı diye tanımladığımız bir anlamdır. Akşamları ağır yemekler yememelisin. Bu yağlı, tuzlu filan anlamına gelir. Sindirimi güç demektir. Şöyle alalım. Onun uykusu çok ağırdır. Hani uyandırılması zor insanlar için söylenir. Derin uyku. Bize karşı ağır sözler söyledi dediğinizde kırıcı sözler söyledi demek istiyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi tek bir gerçek anlam ve bir sürü kazanılmış anlam var çocuklar. Zaman içinde oluşmuş anlamlardır bunlar. Ama yine de ağır sözcüğünün bizim için ilk aklımıza gelen anlamı elbette tartıda çok çekendir. Evet, unutmuyorum tekrar, bu anlamlar cümlede yorumlayacağım anlamlardır. Ağır sözcüğü sadece aklıma gördüğünüz gibi tartıda çok çekeni öncelikle, sadece demeyelim, özür diliyorum, öncelikle aklımıza tartıda çok çekeni getirtir. Evet, üniversite sınav sorusu bakıyoruz. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı ayraç içindeki sözün anlamıyla örtüşmemektedir? 2017 yılında sorulmuş bir soru, oldukça yeni bir soru. Yoğun olarak soruluyor artık bu dönemlerde soruluyor. Şimdi metni bir okuyorum gençler. Kimi filmlerde klişe bir sahne vardır. Daktilosunun başına oturup yaratma sancıları çeken bir yazar, bu sahnede aktör aklındakileri bir an evvel dışarı vurmak için daktiloya heyecanla beyaz bir kağıt takar. Tuşların sert sesleri eşliğinde birkaç satır yazar, bu arada yardım umarcasına kahvesinden birkaç yudum alır. Yazdıklarının içine sinmediği yüzündeki ifadeden anlaşılır. Şimdi altı çizili sözlerimiz var bakın. Klişe bir sahne, yaratma sancıları çeken, dışarı vurma, yardım umma ve yazdıklarının içine sinmemesi. Bunların yanında da anlamlar var. Uyup uymadığına bakıyoruz. Klişe sahne, basma kalıp bir görüntü. Evet, kullanırız. Mesela çok klişe Filmde işte çok klişe sahneler vardı ya da çok klişe sözlerle konuşuyordu gibi. Alışılagelen basma kalıp anlamına gelir. Burada sorun yok. Daktilosunun başına oturup yaratma sancıları çeken. Buradaki yaratı edebi eseri oluşturma çabası ki evet bir şey üretmeye çabalayan yazar. Aklındakileri bir an evvel dışarı vurmak. Daktilosunun başına oturmuş yazmaya çalışıyor. O zaman yazıya dökmek deriz. Tuşların sert sesleri eşliğinde birkaç satır yazdı. Bu arada yardım umarcasına, ne yapacağını bilmeden. Şimdi yardım ummak ne yapacağını bilmemek değil. Biliyor ne yapacağını, yardım bekliyor işte. O zaman şu kendi anlamında kullan, ya daha doğrusu özür diliyorum. Yanlış, anlamı yanlış açıklanmış. Yazdıklarının içine sinmemesi de hoşnut olmaması. Yani doğru cevabımız hangisi? Gördüğünüz gibi Denizli. Devam ediyoruz. 2016 LYS sorusu. Yine aynı nitelikte bir soru görüyorum gençler. Öğleden önceleri yemiş toplayan işçilere yardım ederdim. Sabahları yaptığım bu beden hareketlerinin doğurduğu neşe, sevinç, eş anlamlısı ile yemek saatinde istirahat etmek. Nefes almak değil, nefes almak teneffüs etmektir gençler. İstirahat etmek dinlenmek anlamına geliyor. Hani biliriz teneffüse çıkıyoruz diye. O teneffüs dediğimiz şey aslında nefes alma süresi. Evet, bana çok tatlı geliyordu. Bu durum uzar da güzel havanın çekiciliğine dayanamazsam, karşı koyamazsam buralardan kaçar, gizlice gider, bir sandala atlayıp binip gölün ortasına kadar giderdim. Evet, istirahat etmek nefes almak anlamına gelmez. Az önce söyledik, nefes almak ille de Arapçasını kullanacaksak teneffüs etmek biçiminde kullanmalıyız. Burada dinlenmek denmesi gerekiyor. Yani doğru cevabımız gördüğünüz gibi Bursa'dır. Evet, mecaz anlama geçiyoruz. Az önce açıklamıştım mecaz anlamı. En azından gerçek anlamdan bahsederken biraz üstünde durmuştuk. Mecaz anlam sözcüklerin cümle içinde kazandıkları anlamdır. Bakıyorum şuradaki tanıma. Anlatımı etkili ve güzel kılmak amacıyla bir sözcüğün karşıladığı kavram dışında yeni bir kavramı karşılayacak biçimde kullanılmasına mecaz anlam denir. Mecaz anlamdaki sözcük gerçek anlamından tamamen uzaklaşır. Çeşitli nedenlerle çocuklar sözcüklerin mecazlaşmasının pek çok nedeni vardır. İşte deyim aktarması dediğimiz bir durum vardır. İşte insandan doğaya, doğadan insana, doğadan doğaya, duyular aktarımı vardır vesaire. İşte soyuttan somuta, somuttan soyuta, bunlar hep sözcükleri mecazlaştırmanın yollarıdır. Ancak bu kadar ayrıntı bizim için gerekmiyor. Bize gereken nedir? Sözcüğün gerçek anlamı dışında kullanılması. Şöyle bir belirtmem gerekirse size, Sözcüğün gerçek anlamı buradaysa, yani sözcük söylenir söylenmez aklıma gelen anlamdır bu. Sözcüğün gerçek anlamı buradaysa mecaz anlam alır başını gider, o da buradadır. Yani gençler gerçek anlamından oldukça uzak bir anlam. O nedenle demin ısrarla cümle söylendiğinde ya da sözcük söylendiğinde aklınıza gelebilecek bir anlamdır değildir demiştim. Neden? Çünkü bayağı bir gerçek anlamından çeşitli nedenlerle uzaklaşıyor. Evet, örneğin taş sözcüğünün gerçek anlamı kimyasal veya fiziksel durumu değişiklikler gösteren, rengini içindeki maden, tuz ve oksitlerden alan sert ve katı madde. Taşın tanımı bu. Gerçek anlamı da bu. Zaten taş sözcüğünü söyler söylemez de aklınıza, evet tabii bu kadar uzun bir tanım gelmez ama taş gelir. Evet, bu bölgedeki evlerin tamamı taştan yapılmıştır. Bakın gerçek anlam. Sen bana mı taş atıyorsun cümlesinde taş sözcüğü tümüyle uzaklaşarak üstü kapalı bir biçimde söylenen iğneleyici bir söz anlamına geliyor. Tabii kullanımına göre düşüneceksiniz çocuklar. Yani gerçek anlamda taş da atabilir. Cümledeki gelişinden anlarız bunu. Mesela bu sözlerinle bana mı taş atıyorsun dediğimiz zaman evet beni iğnelemeye mi çalışıyorsun demek istiyoruz. Ya da mesela başka bir şey düşünelim. Örneğin soğuk sözcüğü. Soğuk nedir? İşte ısının belli bir derecenin altında olması. Öyle diyelim. Mesela işte dışarıda soğuk bir hava vardı dediğinizde gerçek anlamındadır ama bize çok soğuk davrandı dediğim zaman sözcük gerçek anlamında değil, uzaklaştı. Burada mesafeli, samimi ya da içten olmayan bir şekilde demek istiyorum ki mecaz anlam diyoruz. Evet, şimdi örneklerimiz var. Bu örneklere bakalım. Aşağıdaki cümlelerde geçen renkli sözcüklerin cümlelerdeki kazandıkları anlamı yazınız. Hangi cümlede gerçek, hangi cümlede mecaz anlamda olduğunu belirtiniz. Mesela bakın. Üstünde zümrüt renginde şık bir elbise vardı. Bu işin rengi artık değişmeye başladı. Şimdi hemen demin söylediğime dönüyorum. Renk dediğinizde ne gelir? İşte ışığın kırılması sonucu gözümüze yansıyan bir takım görüntüler gelir ki gerçek anlam budur. Zümrüt renginde, evet buradaki gerçek anlamında. Zümrütün de yeşil olduğunu herhalde biliyoruz. Bu işin rengi artık değişmeye başladı. Şimdi bir işten bahsediyorsam onun rengi olamaz. O zaman gerçek anlamında değil, mecazlaşmış. Yine bakıyoruz, birazdan zaten anlamlarına da bakacağız. Bu bölgenin soğuğu bir başkadır. Az önce tanımlamıştık. Belli bir derecenin altındaki ısıdan bahsediyoruz. Soğuk bir tavırla birbirlerini selamladılar. Mecazlaştı bakın, gerçek anlamında değil. Az önce yine söyledik, mesafeli vesaire diyelim.
Terlemiş alnını elinin tersiyle sildi. Senin varlığın içimdeki tüm korkuları sildi. Şimdi terlemiş alnını elinin tersiyle sildi. Burada bir nesne ile bir başka nesnenin üstündeki şeyleri almak, yok etmek anlamında kullanılıyor ki gerçek anlamdır. Senin varlığın içimdeki tüm korkuları sildi. Bakın anlam kaymasına uğradı, yok etmek anlamında. Kağıt ve kalem masanın üstündeydi. Gerçek anlamında yazma aracı. Edebiyatımızın usta kalemlerinden biriydi o, mecazlaştı. Ki bunu zaten mecaz-ı mürsel ya da ad aktarması diyebiliyoruz ki o da sözcükleri mecazlaştırmanın bir yöntemidir. Burada sanatçı anlamında kullandık. Toplantıdaki son raporu ben okudum. Buradaki okumak bir şeyi gözleriyle algılamak anlamında kullanılırken mutsuzluğunu yüzünden okuyabiliyordum da anlamak anlamında kullanmışız. Bunun da yine mecazlaştığını görüyoruz. Yaşlı kadın kesik kesik soluyordu. Otomobil soluyarak, buradaki nefes almak, otomobil soluyarak yokuşu tırmanmaya başladı. Buradaki de otomobilin zorlanması. Evet, şimdi bakıyoruz gençler anlamlarına. Evet. Gördüğünüz gibi ışığın gözde oluşturduğu duyum nitelik, üşütecek derecede ısısı olan, ilgisiz vesaire. Az önce zaten anlamları birlikte yorumlamıştık. Şöyle bir görmenizi istiyorum. Evet. Devam ediyoruz konumuza. Evet, 2013 YGS sınav sorusu. Sorumuza bakıyoruz. Frank Baum bu dünyadan geçerken öyle derin izler bıraktı ki yaşamanın değerini milyonlarca kez kanıtlamış oldu. Bu ölümsüz yazarın eli değdiği anda çocuk edebiyatı yeşermeye başladı. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinde mecazlı bir söyleyiş yoktur? Evet, soruya bir bakalım gençler. Bu dünyadan geçerken. Buradaki bu dünyadan geçmek sözü yaşamak anlamında kullanılmış. İz bırakmak, izin gerçek anlamını düşünün, somut bir şeydir. Burada etkilemek anlamında kullanılmış. Yaşamanın değerini, bunu gerçek diye düşünebiliriz. Bu ölümsüz yazarın eli değdiği anda, ilgilenmek anlamında, çocuk edebiyatı yeşermeye, ortaya çıkmaya diyeceğiz ama olumlu anlamda, güzel anlamda yeşermek, ortaya çıkmak anlamında kullanılmış. Evet, cevap C gibi duruyor. Kontrol edelim cevabımızı. Evet. Dünyadan geçmek, yaşamak, yaşam süresinden bahsediyor. İzler bırakmak, etkilemek anlamındadır. Yazarın elinin değdiği dediğimiz zaman yazarın ilgilenmeye, somut bir şekilde ilgilenmeye başlaması ve çocuk edebiyatı yeşermeye başladı, ortaya çıkmaya başladı. Cevabımız bu nedenle Ceyhan.
Evet, 2017 YGS. Yine bakıyoruz sorumuza. Hangisi mecaz anlamda kullanılmamıştır diyor. Bu kez yine deminki gibi olumsuz bir soru. Bu arada üniversite sınavına hazırlanıyoruz. Bu tür kullanımlara dikkat ediyoruz. Olumsuz soruları genellikle görmüyoruz. Ve bu da çok iyi bildiğimiz bir konuda yanlış yapmamıza da neden olabiliyor. Evet, bakalım sorumuza gençler. Son zamanlarda genç yetişkin edebiyatının hızla filizlendiği söylenebilir. Rowling'in Harry Potter kitaplarıyla canlanan ve Stephenie Meyer'in Alacakaranlık serisinin kelimenin tam anlamıyla parlattığı kahramanlarla devam eden süreç, özellikle S. Collins'in açlık oyunlarıyla taçlandırdığı yoldan ilerliyor. Bu sürece yüksek bütçeli ve beyaz perdenin genç yıldızlarıyla renklenen uyarlama filmlerin etkisi inanılmaz. Şimdi bu parçada hangisi mecaz anlamda kullanılmamıştır? Filizlenmek. Genç yetişkin edebiyatın hızla filizlendiği. Filizlenmek bitkiler için kullandığımız bir nesnedir. Bir kavramdır daha doğrusu. Burada edebiyatın filizlenmesi söz konusu olamadığı için bu bir mecazdır. Harry Potter kitaplarıyla canlanan, canlanmak yine somut anlamıyla düşünürseniz can verilmesi, kendine gelmesi anlamına gelir ki burada hareketlenmek anlamında ya da etkisini arttırmak anlamında kullanılmış. Parlattığı, yine burada kelimenin tam anlamıyla parlattığı, şöhret yapmak anlamında kullanılmış. Açlık oyunlarıyla taçlandırdığı, en üst düzeye ulaştırmak anlamında kullanılmış. Yoldan ilerliyor. Bu sürece yüksek bütçeli ve beyaz perdenin genç yıldızlarıyla renklenen uyarlama filmlerinin etkisi inanılmaz. Bu gerçek anlamında. Cevabımız E gibi duruyor gençler. Evet, doğru cevabımız E. Gençler, bugünkü dersimizi şimdi sonlandırıyorum. Bir sonraki dersimizde konumuza devam edeceğiz. İyi çalışmalar, görüşmek üzere.